Evet arkadaşlar, bir soruyla devam edelim. Şimdi normalde biz ezilme, yırtılma, kayma gerilmesi gibi hesaplamalar yapacağız ama özellikle Beer'da bu tarz farklı sorular sorulabiliyor. Bu yüzden böyle bir soruyu da ben soru çeşitleri içerisine eklemek istedim. Şimdi ne sorulmuş bize? 20 kilonewton verilmiş. Burada gördüğünüz gibi belli uzunluklar var. 8-36 mm ölçülerinde şunun arkadaşlar aslında şu kalınlığı ve şu kalınlığını vermiş bize. Şöyle düşünecek olursak aslında şurası 36 milimetreymiş, şurası 8 milimetreymiş. Bu şekilde hayal edebiliriz. Şöyle verilmiş. Buna göre demiş BD ve şurası ve şurası CE'deki ortalama normal gerilmenin maksimum değerini sormuş. Bakın bu biraz farklı bir soru. Biraz da hileli bir soru. Neden öyle olduğunu biraz sonra çözünce anlayacaksınız. Öncelikli olarak şu pinlere ne kadar kuvvet düşüyor onu bulalım. Şurada 20 kilonewton varmış. Hemen yazalım. Burası 20 kilonewton. Şu uzunluklar verilmiş bize. 0,25 metre, 0,4 metre verilmiş. Peki şurası 0,25, burası 0,4. Buraya arkadaşlar isterseniz FBD diyelim. Şöyle güzel. Buraya da F ne diyelim? CE. Önce buraya düşen kuvvetleri bulacağız. Ben buraya göre moment almayı tercih ediyorum. Daha yönlerini bilmediğim için öylesine verdim. Bu tabii sağa doğru döndürecek. Bu durumda bunların hepsi ne yapacak? Sağa doğru döndürecek. Burası sıfırlanacak. 20 çarpı diyorum 0,65. Sağ olduğu için eksi olduğunu düşünüyorum. Saat yönüne eksi alıyoruz. Ama art da alabilirsiniz. Kaynaktan kaynağa değişiyor. Bu durumda bunu da tabii eksi alacağız. FBD çarpı 0,4 eşittir 0 diyeceğiz. Buradan FBD'yi çekeceğiz arkadaşlar. Ve FBD buradan 32,5 kilo Newton çıkacak. Fakat eksi çıkacak arkadaşlar. Değil mi? Çünkü burada bir eksi kaldı. Bunu diğer tarafa attık. Burada bir eksi değer olacak. Demek ki yönünü yanlış belirlemişiz. Yani aslında bu aşağı doğru bakıyormuş. Şimdi böyle not alalım. Aynı şekilde delta Fy 0 denkleminden giderek şu FC'yi de bulabiliriz. Şimdi yukarıya doğru 20 var, değil mi? Aşağı doğru eksi 32,5 var. Bunun yönünü bilmiyorum. Buraya da FCE dedim. Şöyle eşittir 0 dedim. Buradan da hesapladığımız zaman ne çıkacak? FCE. Bunların ikisini topladık. Eksi 12,5. Diğer tarafa attırdık. 12,5.
Kilonewton olarak bulunacak. Doğru mudur? Bakın dikkat ederseniz değerlerden biri negatif, biri pozitif çıktı. Yani CE'yi doğru belirlemişiz ama FBD'yi yanlış belirlemişiz. Bu durumda aslında şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şuraya tekrardan çizeyim. Zaten elimizdeki olan değerdi. Bunun yönü aşağı doğruymuş. Bunun da yönü yukarıya doğruymuş. Tabii dengelemek için bu tabii ki de yukarı doğru olacak. Bu durumda arkadaşlar bizim pimlerde oluşturduğumuz kuvvetler ne olur? Ya da kuvvetlerin cinsleri ne olur? Onları tartışmamız gerekiyor. Şimdi bakın buraya ve buraya pimleri çiziyorum. Şimdi dikkat edin. Eğer ben yukarıdan buna basınç uygularsam tepki kuvveti olarak bu yapıda hangi gerilim ortaya çıkar? Çekme. Güzel. Şimdi bunları niye belirliyoruz? Birazdan anlatacağım. Aynı şekilde burada da ne yapacaktır? Otomatik olarak basınç ortaya çıkacaktır. Burası sigma çekme, burası da sigma basınç bölgesi olacaktır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben bu sistemi eğer yukarı doğru çekersem ve sistem buradan sabitse, yani sabit değilse, pimlerle tutuluyorsa, burası yukarıya doğru, yani şu pim yukarıya doğru zorlanacaktır. Bu da bunu tuttuğu için aşağı doğru zorlanacak. Yani mantıken de aslında BD'de çekme, CE'de de basınç olduğunu görebilirsiniz. Peki güzel. Bunları da hallettik. Soruda bize ne soruyor? BD ve CE noktalarındaki bağlantılarında ortalama normal gerilme. Şimdi burada şöyle bir şey düşünüyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Eğer elimizdeki bölge çekme bölgesi ise daha riskli bir bölgedir. Bu yüzden genellikle ortadaki pim çapını ihmal ederek bir şeyleri hesaplarız. O zaman ne yapacağız? Burada sigma çekme diyeceğiz. Tabii sigma çekme hangi bölge için? Onları da yazalım. Karışmasın. BD diyelim buna. Eşittir diyorum. Burası çekme olduğu için. Şurada bir vida var. Değil mi? Şurada bir vida boşluğu var aslında. 3 boyutlu düşündüğümüzde. O vidanın da ölçüsü ne kadarmış? 16 milimetreymiş. Değil mi? O zaman ben ne yapacağım? Bu 16 milimetreyi 36 milimetreden eksilteceğim. Şuradaki 16 milimetreyi şuradaki toplam 36 milimetreden çıkaracağım ve öyle hesaplayacağım. Hesaplayalım. Alanımız ne olur bu durumda? Alan 36 eksi 16 çarpı 8. Sonuçta ben şurayı hesaplamak istiyorum. Şu alanın tamamını hesaplamak istiyorum. Hatta renklendirebiliriz ya da şöyle yapabilirim belki. Şu alanı hesaplamak istiyorum.
Biraz abartılı çizim ama anlaşılıyor herhalde. Bu durumda 36 eksi 16 yan kenarda 8 çarpı 8 dedim. Buradan da arkadaşlar 160 buldum. 160 milimetre kare buldum. Fakat buraya dikkat edelim. Burada iki tane pim var. Yani bir şuradaki alan var, bir de arkasındaki var. Bu yüzden 2 ile çarpacağız. 160 çarpı 2 olacak. Elimizdeki kuvvet ne kadardı? 32,5'tu, değil mi? 32,5'u da buraya yazdık. Bakın dikkat edin. Her ne kadar eksi gibi görünse de, yani aşağı doğru basınç gibi görünse de çubukta çekme gerilmesi oluşturdu. Buna lütfen dikkat edelim. Ne yapıyoruz? 32,5 yazıyoruz ama megapascal cinsinden bulacağız. O yüzden bir de 10 üstü 3'e çarpıyorum. Burası arkadaşlar 101,56 megapascal çıkacaktır. Peki diğer çubukta ne yapacağız? Burada da arkadaşlar basınç gerilmesi oluşmuş. Eğer sistemde basınç gerilmesi varsa ortadaki pimi çıkartmanıza gerek yok. O yüzden de bunu şu şekilde hesaplıyorsunuz. Sigma basınç CE. Bu tarz sorular genellikle 1'de oluyor bu arada. Yani özellikle başka bir kaynaktan işliyorsanız bu tarz sorular görmeniz zor. Neymiş elimizdeki kuvvet? 12,5'muş. 12,5 çarpı 10 üssü 3. Bu sefer şöyle hayal ediyoruz. Şöyle değil mi? Şu hayal edelim. Şu alanın tamamını alacağız. Yani pini çıkartmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani aslında ne yapıyoruz? 36 çarpı 8. Ama yine iki tarafta var değil mi? Hem burada hem diğer tarafta var. Bir de 2 ile çarpıyoruz bunu. Buradan da arkadaşlar eşittir diyoruz. 21,7 megapascal buluyoruz. Evet. Bu da böyle bir soruydu. Diğer sorularda özellikle yatak gerilmesini ya da başka bir deyişle ezilme gerilmelerinde işin içine katarak soru çözmeye devam edeceğiz. Herkese iyi günler.